Selamlar gençler. Elimizden geldiği kadarıyla videolara devam ediyoruz. Always Days şu anda burada serimiz var. Lafı hiç uzatmadan role geçelim. Ne yaptınız aslanlarım? İyi, bizim işler ne oldu? Hallettiniz mi söylediklerimi?
Ee, hallettik de küçük bir sorun çıktı abi. Onu konuşalım. Ekrem Bey de o yüzden gelmiş.
Ha.
Evet evet. Nasılsın Mert?
İyidir Ekrem, seni sormalı.
Allah nasıl olsun, koşturmaca. Bir ufak sorunlar oldu da seni rahatsız ettik, kusura bakma.
Estağfurullah Ekrem, sıkıntı yok. Dostluğumuz baki. Anlat bakalım ne oldu?
Belki belki. Oturalım şöyle istersen konuşalım.
Oturalım oturalım.
Abi bir sütünü ister misiniz? Getireyim.
Abine sor, ben böyleyim.
Mert, başımdan bir ton olay geçti.
Hayrola?
Des desteğine ihtiyacım var. Mekanımı bastılar. Mallarımı aldılar. Çok olaylar geçti çok.
Kim bu senin mekanını basanlar?
Ruslar. Ruslar. Hı hı.
Hallederiz.
Allah'a çok şükür karşılık verdik ama çok güçlüler. Racon bilmezler. Adap bilmezler. Kadın, çoluk, çocuk, yaşlı demeden sıkıp öldürdüler. Eşimi katlettiler.
Kim bunların başı?
Onların başı ben de tanımıyorum, çok fazla adam var. Lakin duyumlara göre Safari. Serafin pardon.
Tamamdır Ekrem, sıkıntı yok. Ben bir konuyla alakalı birkaç araştırma yapayım, sonrasında sana dönerim.
Bana mal da lazım artık. Malların hepsi gitti. Bir de intikamımı almak istiyorum. Şerefsizler eşimi öldürdü. Ben de hepsini teker teker öldürmek istiyorum.
Tamamdır, sıkıntı yok. Mekana iki tır gönderiyorum, yeterli mi?
Anlamadım.
Bizim mekana iki tır göndereyim, yeterli mi?
Yeter yeter sağ olasın.
Olayı bir çözeyim, ondan sonra seninle bir tekrar buluşuruz, bakarız ne olduğuna.
Olur olur olur. Ama sadece o da değil. Bu şerefsizler sadece bizlere yürümüyor. Hani sadece bizlere sıkmıyor. Türkiye'nin e, büyük iş adamlarının kastığından yanlarına kastediyorlar kısacası.
Anladım.
Bizlerin hepimizi boyun eğdirmek istiyorlar. Şöyle söyleyeyim sana Mert, araştırmalarıma göre Rusya'da bunların yaklaşık yüz bine yakın adamlar ve önlerine sürdükleri piyonlara gram değer vermiyor. Piyonlara gram değer vermiyorlar. Ve maalesef ki bu piyonları öldür öldür bitmiyor. Adamları kaçırmaya çalışıyoruz. Adamların yüzüklerinde bir tane zehir. Kaçırdıkları, kaçırdığımız gibi zehir üç bölüyorlar. Hiçbiri konuşmuyor. Konuşmak çok zor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Sıkıntı yok Ekrem, en kötü katakulle yapacağız. Dediğim gibi. Şimdilik sen ses etme. Ben bir ortama bakayım, nedir ne değildir çözeyim. Ona göre birlikte hareket ederiz. Tamamdır. Bizim çocuklar kapıdadır, bekletmeyeyim.
Eyvallah.
Kılıç, bizim adamlara söyle Ekrem abinin mekanına bir tane tır göndersinler. Geri ödemesiz. Paralarını da peşin ver.
Ee, tamam da abi e, bir sorun var. Bunu sana daha Söyleyecektim ama fırsat bulamadım. Malları üreten kişiler artık bize satış yapmayacağını söylüyorlar.
Ne demek lan bize satış yapmıyorlar?
Bilmiyorum abi. Daha büyük bir teklif gelmiş onlara ve bizimle bağlantılarını keseceğini söylüyorlar.
Tamam. Tamam, ben bu işi kökünden çözeceğim, sıkıntı yok.
Büyük ihtimalle size malları üretenlerin e, başında Ruslar var. Onlara da çökmüşler.
Tamam, halledeceğiz.
Konu ciddi.
Kafeye bütün herkesi toplayalım Ekrem. Bizimkiler, sizinkiler. Konuyu bir tartışalım.
Kapıdalar zaten, dışarıda bekliyorlar.
Öyle mi? Tamam. Sen o zaman büyüklere söyle.
Aynen.
Burada konuşulan her şey kardeşlerine, sevdiklerine duyurulsun.
Hı hı. Onları ayarlayacağım.
Ondan sonra bir barda buluşalım.
Tamam. İsterseniz buradan çıkalım hep birlikte.
Öyle olur. Daha iyi olur.
Tamamdır.
Kaplan ailesi de burada. Bizimkiler de burada.
Aslanlarım, araçlara geçin.
Orada tekrar konuşalım. Ekrem.
Tamamdır, tamamdır.
Bizimkiler de şunlar. Kaplanlar bunlar.
Eyvallah paşam.
Biz de Bugatti ile gezelim ya. Gençler, biz bu tayfayla ufaktan da pinkte bir şekilde gidiyoruz. K ile bakalım neler dönecek. Hadi biz gidelim. Mekanda devam ettirelim. Şimdi Ekrem'cim bu iş böyle olmaz. Benim mallara çöktüler. Bize de ambargo koyuyorlar. Hani bu adamlar bizi finanseden silip sonra tepemize binmenin peşindeler. Bunun farkındasın değil mi?
Evet evet. Yani dediğim gibi bu adamların bir raconu yok. Hani en azından bir raconu olsa da karşımızdaki düşmanın kim olduğunu anlayabilsek. Bu camianın içerisindeyim. Nasıl bir racona sahip olduğumu da bilirsin. Hiçbir zaman bir kadına, bir çocuğa ya da kadınının, çoluğunun, çocuğunun yanında bir adama silah sıkmadım. Ama bu adamların hangisini görürsem teker teker öldüreceğim.
Ben de ona değinecektim Ekrem. Madem bu adamlarda racon yok, bir şey yok. E biz de buna göre oynarız yani, anlatabildim mi?
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah bizden.
Çocuklar, iki Mert Bey'den iki e, tır mal gelecek. Mal esnasında çevreyi dikkatli bir şekilde koruyun. Herhangi bir sorunda onlardan birisini de görürseniz acımadan öldürün.
Aynen öyle gençler. Bizimkiler de umarım anlamıştır bunu. O halde şöyle yapacağız. Bunu bir sevkiyat olarak düzenleyelim. Tırları size geldikten sonra iki tane boş tır ayarlayalım. İçlerinde malzeme var diye düşünsünler.
Hı hı.
Madem tepemizde birisi var, sözde dolu olan boş tırlara çökmeye gelebilirler ha?
Aynen.
Ne dersin?
Tonga'ya düşürelim diyorsun. Mantıklı.
Aynen öyle. Bir katakulle yapmamız lazım. Kılıç, sen bu dolu tırları farklı rotadan yönlendir.
Evet.
Aynı rotadan eskisini çevir. Bize fısıldıyor.
Abi çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu lan? Bir şey oldu diyor. Ne oldu? Ekranı çevirir.
E, ticaret yap, ticaret yaptığımız malları aldığımız adam var ya.
Hı-hı.
Bak ne
Ulan ipneler. Madem bu savaşı siz başlatıyorsunuz, bittiğinde son mermiyi atan da biz olacağız. Resimde şahsın kanlar içinde olduğu görülebilir.
Biz bu Ruslara bir sempriviyet demedik Ekrem. O yüzden mi oldu bunlar?
Anlamadım abi. Mert.
Rus, Ruslara diyorum bir hoş geldin yapmadık. Bu yüzden mi oldu bunlar?
<coughs> Büyük ihtimalle.
İyi tamam. Tamam. Bugün evinize gidip sevdiklerinizle son kez görüşün. Yarın büyük gün. Yarın olaylar kopacak. Kılıç, güvenliği iki kat yükseltin. Aynı şekilde siz de öyle yapın Ekrem.
Tamam.
Dikkatli ol.
Tamamdır. Tamamdır.
Yarın sahte bir sevkiyat gerçekleştiriyoruz. Madem öyle binsinler bakalım tepelerimize.
Hadi kazamız hayrola.
Eyvallah. Hadi gidelim Kılıç.
Bu adamlar çok ciddi galiba.
Biz de ciddiyiz Kılıç. Onu unuttun sanırım. Mekana gidelim. İlerisine bakarız.
Tamamdır abi.
Evet gençler, düşmanımızın adını sanını bir şekilde belli ettik diyebilirim. Önemli olan ileride ne olacağı. Yön verecek şeyler onlar. Sahte bir sevkiyat yapacağız. Bakalım ne olacak? Hep birlikte öğrenmiş olacağız. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.